Balık. Oh. Buradan yiyebilirsin anneciğim. Elinle de yiyebilirsin istersen. Hı hı. Bunun kılçıkları yok, ben ayıkladım sana. Ne oldu? Ne yiyorsun anneciğim sen? Balık mı yiyorsun? Balık. <laughs> Güzel mi? Bir taneye bakalım tadı güzel miymiş? Annem. Ah. Ah. Anneciğim. O zaman sen batır. Sen ye madem. Ha, al bunu ben batırdım, bunu yiyebilirsin. Ham yap. Afiyet olsun oğluma. Bakayım bunda kılçık var mı? Yok. Hı. Ah. Güzel mi? Nefis. Balık. Ye. Nefis. Balık. Al. Ha, ne oldu anneciğim? Çatal elindeki. Ne oldu? Buradan batırır mısın? Bunlarda kılçık yok. Hı hı. Al bunu. Birlikte batıralım seninle. O zaman al. Kendin ye. Ha? Batırdım bak ben. Sen de batır. Bak şöyle yaparsan gelir. Şöyle yap. Böyle batır. Biraz zor geliyor. Elinle de yiyebilirsin. Elinle de yiyebilirsin. Sıkıntı olmaz. Onu da at ağzına. Bunu da ittireyim. Hoppalak. Ne yedi benim oğlum? Balık. Ye. Aferin, ağzına götürebildin. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Bunu da ittireyim, sana yardım edeyim. Hadi çiğne güzelce. Ne yapıyorsun anneciğim öyle? Ne yapıyor benim bebeğim? Güzel miymiş? Çok faydalı. Tamam. Ah.
Batıramadım. Balık. Ne balığı bu? Somon. Şöyle yap. Balık da bakalım anneciğim.
Balık.
Aferin benim oğluma. Çiğne ama ağzındakini. Gülecek. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Yavaş. Dikkatli ol. Balık. Nam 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 nam. Hı? Çatal o. Hı?
Balık.
Balık. Ham ham ham. Uyuduğun için birazcık soğumuş. Keşke ısıtsaydık değil mi anneciğim? Balık. Sen de söyle. Ha? Ne istiyorsun anneciğim? Hı? Batırayım mı? Şöyle yapalım. Kocaman aç. Kocaman aç.
Balık.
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 Sevdin mi?
Balık.
Evet balık ama yemen lazım. Al bakalım. Ay kılçık var. Öyle yapma anneciğim. Öyle yapma.
B.
Bitmedi, yemedi. Ha, ağzındaki mi bitti? Bakayım ağzındaki bitmiş mi? Aa, yap.
A.
Aa, bitmiş. Al bunu. Al kendin ye o zaman.
M. B.
Hı?
B. D.
Çay, evet benim çayım var orada. <laughs> Yemeğini ye.
M.
Yemek. Ama çok yavaş yiyorsun anneciğim. Hı? Kocaman aç bakalım. Hop. Geliyor, geliyor, geliyor. Küseceğim ama sana şimdi. Küstü yapacağım. Küstüm. Al bunu, alkış yapalım. Seni alkışlayayım ben. Alkış. Kerim yiyor. Kerim yiyor. Kerim yiyor. Nam nam nam. Hmm, hmm. Hmm, hmm. Böyle al.
Balık. Babaya da yapalım mı balık? Babaya da yapalım mı balık? Ha? Akşam. Babanı da yapalım mı? Elçin'e mi gidelim? Elçin. Gidelim mi? Yavuz.
Anne.
Anneanneyi de alalım mı? Anneanne. Oh.
Bak.
Ayakkabını da giyeceksin.
Şapka.
Şapkanı da takacaksın. <laughs> Bir de mont. Değil mi? Evet. Bir de pantolonu da giyeceksin. Değil mi?
Mont.
Mont giyeceksin. Atkı, atkı.
Araba.
Arabaya bineceğiz sonra.
Araba.
Ayakkabı da giyeceksin. Başka şapka. Sen de söyle.
Şapka.
Bir de mont. Babaya söyleyelim götürsün yine bizi, olur mu? Elçin'e mi? Kime gidelim? Ha? Kim? Sesli söyle, duyamıyorum. Elçin'e mi? Yavuz. Yoksa Yavuz'a mı?
Top.
Ha, top oynayacaksın. Top oynamaya. Kocaman aç. Ay döktük anneciğim hep. Kitapta okuyalım mı? Kitaptaki hayvanları dayıya söyleyelim mi? Ahtapot var diyelim burada. Olur mu? Sen de söyle. Ahtapot.
Şapka.
Şapkanı takacaksın. Montunu giyeceksin. Değil mi? Bir de atkı. Atkı da takalım mı? Atkı. Hı?
Atkı.
Atkı. Şapka, atkı, mont. Başka? Başka?
Şapka.
Şapka, atkı, ayakkabı. <laughs> Evet.
Araba.
Araba. Kim götürsün? Kim götürsün?
Top.
Top. Top mu oynayacaksın dayıyla?
Gol.
Gol mü oynayacaksın? Ay, arabaya bineceksin.
Araba.
Ha, arabalarına da oynayacak mısın? Onu mu söylüyorsun? Kitapla okuyacak mısın? Kitap. Hangi hayvanlar vardı kitapta? Ha? Dayın sana soruyordu ya. Ne vardı kitabında? Kartal mı vardı? Kartal. <laughs>
Anne. Anne.
Annem. Ay. Düşme. Dikkat et. Ahtapot, ahtapot da vardı değil mi anneciğim kitabında? Hı? Bir de fil mi vardı? Fil. Ay fil vardı bir de ya. <laughs> Dinozor da vardı değil mi?
Anne.
Dur düşersin. Babaya söyleyelim bizi dışarı götürsün. Olur mu?
Su.
Su istiyorsun. Al anneciğim.
Anne.
Ne oldu annem?